Evet, herkese selam arkadaşlar. Ben Doğukan, videoma hoş geldiniz. Bugün sizin karşınıza iki bilgisayarla çıkmış bulunmaktayım. Bu iki bilgisayar üzerinden neler yapacağız arkadaşlar? Şu görmüş olduğunuz bilgisayarımız üzerinden şu görmüş olduğunuz bilgisayarımızı kontrol etmeye çalışacağız. Bugün arkadaşlar sizin karşınıza üç farklı görüş açısıyla çıkmış bulunmaktayım arkadaşlar. Hem bu bilgisayarımızın ekran kaydını, hem bu bilgisayarımızın ekran kaydını, hem de sizlerin ekran kaydınızı yani videonuzu çekmiş, çekmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Şimdi öncelikle ne yapmamız gerekecek arkadaşlar? Ee, şimdi iki bilgisayarımıza bir tane program indirmemiz lazım. Bu programımızın adı AnyDesk arkadaşlar. Şimdi birinci ekran üzerinden sizlere şöyle görüntümüzü aktararaktan e, Google'a AnyDesk yazıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi en üst tarafta anydesk nokta com slash tr sitesine giriyoruz. Şimdi ise ikinci ekranımıza geçiyorum arkadaşlar. İkinci ekranımız üzerinden de aynı işlemleri yapıyoruz. Google'a AnyDesk yazıyoruz arkadaşlar. AnyDesk yazdığım zaman Google'da böyle bir sayfa gelecektir. Karşımıza en üstteki siteyi seçerekten az önceki girmiş olduğumuz sayfaya ulaşabiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi iki sayfamıza da ulaştık. Şimdi bu iki sayfaya ulaştıktan sonra iki, iki bilgisayarımıza da bu programı indirmemiz gerekecek. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle birinci ekranımız üzerinden şimdi indir butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi indir butonuna tıkladığımız zaman sol tarafta, sol alt tarafta indirme işlemi başlanmış bulunmakta. Zaten üç dört megabayt bir şey olduğu için çok çabuk bir şekilde indirecektir. Daha sonra ikinci ekranıma geçiyorum arkadaşlar. İkinci ekranımda şimdi indir butonuna basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi indirmiş bulunmakta sol alt tarafta. Bu iki bilgisayarıma kurduktan sonra arkadaşlar öncelikle birinci ekranım üzerinden programımı açıyorum. AnyDesk bir programını açıyorum. Bende bir çıkıyor çünkü daha önce de indirmiş olduğum için videoyu başlatmadan önce indirip denemiş olduğum için o yüzden bir yazdı. Sizde herhangi bir şey yazmayacaktır. Direkt tıkladığınız zaman çalıştır uyarısı gelip çalıştır butonuna tıkladığımız zaman programımız açılacaktır. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir ekranı bulunmakta programın. Yani arayüzü bulunmakta programın. Sonra diğer ekranımıza geçiyorum arkadaşlar. Yani ikinci ekranımıza geçiyorum. Buradan AnyDesk Exe programını açtığımız zaman görmüş olduğunuz gibi burada otomatik olarak açıldı. Siz de çalıştır ya da çalıştırma gibi uyarılar verebilir. Çalıştır derseniz çalışır zaten. Daha sonra yapmamız gerekenler ikinci ekranın üzerinde görmüş olduğunuz gibi bu çalışma alanı yazmakta arkadaşlar. Çalış, bu çalışma alanı içerisinde dokuz haneli bir sayı numara bulunmakta. Bu numaraları birinci ekranımıza ya da kontrol edeceğimiz bilgisayar üzerinden bu numaraları oraya yazmamız gerekecek. Şimdi ben ikinci ekran üzerinden birinci ekranımızdaki sayıları yazacağım arkadaşlar. Öncelikle ikinci ekranın üzerindeki sayıları bu birinci ekranımıza yazıyorum. üç, iki, bir, beş, altı, bir, iki, otuz iki. Şimdi bunu yazdığım zaman Enter'a bastığımız anda ikinci ekranın üzerinden bize bir uyarı gelecektir. Kabul et ya da son ver gibi bir uyarı gelecektir. Buradan kabul et diyoruz. Erişime izin verdikten sonra evet diyoruz. Erişime izin ver diyoruz.
Ve birinci ekranımız üzerine ikinci ekranımızın sayfası gelecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi birinci ekranımız üzerinde ikinci ekranımız gözükmekte arkadaşlar. İki ekranda ben sizlere şu anda edit sırasında zaten koymuş bulunmakta olacağım. Görmüş olduğunuz gibi buradan ben kontrol ettiğim zaman ikinci ekranı da kontrol etmiş gibi görünüyorum. Şimdi ben birinci ekrandan işlem yapıyorsam ikinci ekranın üzerinden de işlem yapmış gibi gözükeceğim. Mesela Google'ı kapattım. İkisinden de kapandı. Mesela birinci ekrandan Google'ı açıyorum. İkinci ekrandan da Google açılıyor. Sayfayı büyütüyorum. Sayfa büyüyor. YouTube'a giriyorum mesela. Birinci ekran üzerinden, ikinci ekran üzerinden de YouTube'a giriyor. Yani tüm işlemleri birinci ekran üzerinden ikinci bilgisayarımızda yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ise bir de ikinci ekran üzerinden birinci ekranımızı kontrol etme işlemini göstereyim sizlere. Öncelikle programımıza giriyoruz arkadaşlar. Bir bağlantıyı kesmemiz lazım. Öncelikle onu kesmezsek olmaz. Şimdi bağlantımızı kestim. Programa girdim arkadaşlar. Şimdi birinci ekranımızdaki numaraları ikinci ekrana yansıtacağız. Yani ikinci ekranımıza yazacağız. Birinci ekranımız, ilk, birinci ekranımızdaki numaraları şöyle ikinci ekranımıza yazıyorum arkadaşlar. altı yüz yetmiş beş. Zaten daha önceden yazmış olduğum için otomatik olarak çıktı. Şimdi bu numaraları yazdım. Enter'a basıyorum arkadaşlar. Birinci ekranımızdan uyarı geldi. Kabul et ya da etme diye. Kabul et diyoruz. Gelen uyarıyı evet diyoruz. Ve ikinci ekranımıza birinci ekranımızın sayfası gel, paneli gelmiş bulunmakta. Buradan yapacağımız tüm işlemlerde birinci ekranımız çalışacak. Fakat ikinci ekranımızdan işlem yapmış olacağız. Mesela ben burayı kapatıyorum. İkinci ekranımızda çalışmış bulunmakta görmüş olduğunuz gibi. Yani ne yaparsam yapayım ikinci ekran üzerinden birinci ekrana yansıyacak ve birinci, biz birinci ekranda yaptığımız işlemleri de ikinci ekrandan görebileceğiz. Mesela ikiden ikinci ekrandan Google'a girdim. Birinci ekrandan da Google'a girdi. Büyüttüm, büyüdü yani. Bu şekilde aslında bayağı bir basit işlemler yapabiliriz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenirsiniz. Yapacağımız tüm işlemler aslında bu kadar basit ve kolaydı. Böyle videoların gelmesi için lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.